Bu sahih hadis. Sol kaburgasından aldı, yarattı başını. Adem Aleyhisselam uyandı, baktı yanında bir kadın duruyor. Yani kadın olduğunu da bilmiyor şimdi. İlk insan, erkek Adem Aleyhisselam. Erkekliğini biliyor tabii. Mevla ona bildirmiş. Bir dişi lazım. E, yarattı onu. Ve halaka minha zevca. Eşini ondan parça aldı, yarattı diyor. Nisa suresinin ilk ayeti. Min Arapçada teb'uz içindir. Teb'uz parçalama manasına gelir. Onun bir cüzü demek. Onun için Havva annemiz erkeğin parçasıdır. Kadın erkeğin parçasıdır. Erkek de topraktan yaratılmış Adem babamız. Onun için erkeğin derdi inşaat, toprakla uğraşmaktır. Kadının derdi de artık e, erkeği gözüne girmektir veya erkeği kendine bağlamaktır diyor Nesefi tefsirinde. Kim nereden yaratıldıysa işi gücü yatırımı ona yapar. Onun için erkek yatırımı toprağa yapar, kadın da yatırımı erkeğe yapar. Burada kadın daha akıllıdır, kârdadır. Çünkü erkek uğraşsın, çalışsın, çabalasın, evi yapsın, fabrika yapsın, bütün işi gücü yapsın, baksın, etsin. Zaten kadın sen erkeğe sen benimsin dediği anda, nikah kıyıldığı anda erkek de bütün yatırımını hanımına harcamak durumundadır. Hanım burada kârdadır. Kadınlar masrafsız geçinir. <laughs>